Aslında basın kartına ilişkin bir yeni yönetmelik değişikliği yapıldı. Bu yönetmelik değişikliğinde daha öncekinde tek tek kadrolar sayılmakta idi. Dolayısıyla da basın kartı almada epey sıkıntı yaşanıyordu. Aslında bu sorunu çözmek maksadıyla böyle bir yönetmelik değişikliğine gidildi. Ve sizin durumunuzda olan herkesin, yapım ve yayında çalışan herkesin basın kartı almasının önü açıldı. Burada yaşanan sıkıntı aslında İletişim Başkanlığı ile yaşadığımız bir sıkıntı. TRT tarafından sizlerin de basın kartı alması gerektiği yönünde İletişim Başkanlığı'na yazı yazılmış olmakla birlikte İletişim Başkanlığı bunu kabul etmiyor. Normalde basın kartına sistem üzerinden bir başvuru yapmanız gerekirken sizin ünvanınıza uygun sayfanın ya da kutucuğun açılmadığı yönünde çok fazla şikayet geliyor. İletişim Başkanlığı da diyor ki hayır diyor, biz bunlar basın kartı alamaz diyor. Bunun üzerinden biz bir TRT çalışanı arkadaşımızın bir başvurusu üzerinden bu konuya ilişkin davamızı açtık İletişim Başkanlığı'na. Yönetmelik uyarınca basın kartı hakkına sahip olduğunuz ve yönetmelik maddesini aşar nitelikte İletişim Başkanlığı'nın bu konuda bir takdir hakkı olmadığını dilekçemizde belirttik. Davamız halen devam ediyor. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Yönetmelikte buna bir hak var. Ancak buradaki problem İletişim Başkanlığı'nın yönetmeliği aşar bir yorum yapması ve sizlerin basın kartı almasının önüne geçmesi. Davamız açısından bir gelişme oldukça da bilgilendirmeyi yapacağız.